Saygıdeğer Mehmet Akif Ersoylu komşularım, sizler de kentsel dönüşüm için çaba sarf edin. Yeni yapılan binaları seyretmeyelim. Semih Gayrimenkul yatırım danışmanlığına yetki vererek kentsel dönüşümün önünü açalım. Üsküdar'ın imarına gönül vermiş, tam on yıldır çözüm arayan ve artık yeni bir sayfaya geçen emlak uzmanı parsel parsel çalışmaya başladı. Küplüce mahallemizin en güzel parsellerinden olan parsellerde çalışıyoruz. Mehmet Akif Ersoy mahallemizde bulunan çok özel parsellerde çalışmalar yapıyoruz. Sizler de kentsel dönüşümü istiyorsanız, çürük binalardan bir an önce kurtulmak istiyorsak, yetki sizden, çözüm bizden. Hayırlı olsun.